Herkese PCM Oyun kanalından merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta paintball oynuyoruz. Evet, yanlış söylemiyorum, yanlış da duymuyorsunuz. Paintball oynuyoruz arkadaşlar. Paintball'ı biliyorsunuz zaten, böyle b b b b b b mavi, işte mavi, kırmızı, sarı, beyaz toplar var, böyle birbirinize fırlatıyorsunuz zaman sonra üstüm boyandı falan filan oluyor. Sonra ananız evde omoyla yıkıyor. <laughs> Evet. <laughs> Çok değişik bir şey oldu. Hemen başlayalım o zaman. Biz kırmızı takımız. Ben kırmızı takımı daha önceden seçmiştim. Oyun amacını falan bilen vardı zaten. Bilmeyen varsa arkadaşlar dediğim gibi bildiğiniz paintball gibi birbirinizi vurunca çıkıyor. Tekrar yeniden başlıyor. Tabi biraz farklı bir paintball. <clears throat> Abi benimki niye koşmuyor? Evet, zil çaldı bu ara. Güzel bir zil çaldı, evet. Aa, şurada adam var. Ta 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 ta. Evet, aldım galiba, evet aldım. Güzel aldım. Devam. Devam et Serkan abi. Arkadaşlar bu ara klavyem çok kötü. Ses çıkarabilir. O yüzden özür diliyorum şimdiden. Bilgisayardan da video gelecek. Hadi be. Hadi be, olmadı be. Olmadı be abisi ya. Olmadı be. Olmadı be ya. Olmadı be ya. Evet, Ege şivesi yapalım da. Yalnız o mal nereye sıkıyor? Öyle havaya gidiyor. Hadi bakayım, devam et. Oğlum benimki gitmiyor lan. Al kestim dedim ama başkası almış. Ah, birbirimizi öldürdük. Güzeldi ya, birbirimizi öldürmek de güzel. Şuraya bir tarayalım bakalım kim varmış orada, bir yoklayalım. Aa, adam gelmiş adam. Ben perişan günlerim dar, voltalarda yar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar peyorcady kanalını takip etmeyi unutmayın. Peyorcady kanalında aşağıda gidebilirsiniz. İkinci kanalımız. Çok farklı içerikler çıkıyoruz. Yakında müzik olarak arabada müzik, işte her yerde müzik diye bir programımız olacak. Her hafta bir müzik atmaya çalışacağız. Zaten abi ben kontrol tuşu mu basmıyor, ne oluyor ya? Klavyem gerçekten sıkıntılı. Şöyle 4.
Dın dın dın. Hücum kırmızı takım, Allah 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 Allah. Arkadaşlar dünkü Türkiye maçında yenemedik. Gerçekten çok üzüldüm ona da ya. 3-0 yenildik abi ya. 3-0 ya. Lan 4 dakikada 2 gol yenir mi bir takım ya? Hangi takım yemiş ki? Tövbe estağfurullah. İlla. Sonra da bize kötü yorum diyorlar. Lan tabi derler oğlum, sen yenilirsen bir tane gol atamazsan topu alıp şişmişsin ya, bildiğin şişmişsin artık ya. Sen koskoca Arda Turan'sın yani. Yani ayıp oldu. Yani bir tane gol atsalardı bari. 3-0 kötü oldu. Bir de UEFA'nın arkadaşlar en çok gol yiyen takımı olduk yani. En çok gol yiyen takım biziz şu an arkadaşlar. Bir maçta. Güzel yani, hoş. Adamlar umursamıyorlar. Ya bir de para alıyorlar bu işten arkadaşlar, biliyorsunuz. Neyse biz keşke yenselerdi diyoruz. Başka bir şey demiyoruz arkadaşlar. Hadi be. Yendi be. Aldı be. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bekleme yapma, devam et. Ne yapıyorsun lan sen burada? Geri zekalı, ne yapıyorsun? Mancılık mı zannettin kendini? Evet, devam edelim abi. Harita güzel ama ha, güzel. Harita sağlam, güzel. Arkadaşlar bizim Acayip İşler kanalımız da var. Ona takip et. Lan oğlum nereden geliyor mermiler ya? Allah Allah ya. Allah Allah, adamı deli etmeyin ya. Bizim Acayip İşler kanalımız var arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok farklı, çok güzel, kaliteli içerikler çekiyoruz. Ve istediğiniz içerikler varsa yorumlara yazın. Acayip işlerin yorumlarına yazın arkadaşlar. Bunun yorumu yazın, bunun yorumu oyunla ilgili yorumlar yazın. Acayip İşler kanalımıza da bekleriz. Hepiniz abone olun arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler abone olsun. Ve en çok izlenen videoya +1 yazsın. Acayip İşler kanalında. Tamam mı arkadaşlar? Orada da çekiliş olacak. Birini öldürüyorum, biri beni öldürüyor. Çok saçma bir oyun, evet. Ama güzel ya. Paintball çok zevkli. Hepinizin oynamasını tavsiye ederim. Öldüremedim ama neyse olsun. Evet, onu aldık. 8 oldu lan. Abi olmaz ya. Bizim adam zannettim ben onu ya. Olmaz ki böyle. Oğlum benim adam koşmuyor gibi hissediyorum ben ya. Cidden diyorum ha. Ya da internet laklı ondan mı acaba diyeceğim de ne alakası var ki Serkan abi. Komutanım mermi bitti. Sayın komutanım, Kenan komutanım mermi bitti. Kenan komutan. Lan olmadı. Mermi bitti. Hayır. Mermi bitti. Evet, mermi bitti, ne yapacağım?
<laughs> Lan olmaz böyle şey ya. Olmaz böyle bir şey ya. Abi mermi bitti ya. Ya mermi bitti ya. Mermi bitti ya. Mermi bitmese öldürürdüm ya. Mermi bitti abi ya. Mermi bitti abi ya. Evet, mermi bitti arkadaşlar. Mermi. Oğlum ne oluyor adama lan? Lag var herhalde ya. Aşırı lag var arkadaşlar. İnternetim çok kötü şu an. Ne oldu lan? Oğlum biz niye patladık? Kim yendi? Green 8 0. Of, yenilmişiz ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bir bölüm daha oynayalım. Evet. Bir tane daha oynayalım. Oynayalım. O zaman hemen ikinci bölüme geçiyoruz. Hemen ikinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bura nere lan? Oğlum ne farklı haritalar var ya. Benim ilk oynadığım harita gelse var ya. Bunların analarını bellerdim de işte. Görmedim. Aa, bu da benzer bir harita. Öldüremedim ya. Lanet olsun ya. Evet, iki tane aldık. 3. Abi böyle haritalarla gelin bana ya. Ben bu haritalarda çok iyi oynuyorum ha. Vallahi. Abi dur bakayım. Lan lan adam varmış yanımda, görmedim ya. Abi adam varmış yanımda, niye söylemiyorsunuz ya? Görmedim tamam. Ne alakalı, nasıl söylemiyoruz oğlum? Biz nasıl söyleyelim Serkan abi? Biz video izliyoruz, like atıyoruz, seni seviyoruz. Nasıl söyleyelim biz buradan? Dur bakayım ya, tuzak kuracağım. Lan. Oo, 7 oldu, iyi güzel. O 10 oldu onun. İyi güzel güzel. İkinci bölümde güzel oynuyoruz ya. İnşallah videoyu da kaydediyordur, bilmiyorum. Dur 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 başlat yaptım. İnşallah kaydediyordur ya. Kaydetmezse var ya çok üzülürüm. Ya böyle güzel şahane bir video kaydolmadıysa. Vallahi. Lan nasıl öldüm ben ya? Zırhınız da var arkadaşlar yani, size zırh da veriyorlar girişte. Lan sok tövbe estağfurullah, ben söldürecek ya. Adam geliyor beleşe konuyor arkadaş ya. Yok böyle bir şey ya. Oğlum hadi lan, biz yeniliyoruz ha.
Lan sok. Uf, mermi bitti ya. Ama ne güzel girmiştim oraya ya. Düşman bölgesine girmiştim. Düşman hattına. Hadi devam et abi bir daha. Hadi bir daha Serkan abi. Senden o performansı bir daha bekliyoruz abi. Böyle bir. Ya. Abi biz ölüyoruz ya. Hadi abisi, hadi abisi, hadi abisi, geçiyoruz şu an. Hadi abisi. Hadi güzel abisi. Hadi be. Hadi lan. Lan yeneceğiz lan, az kaldı lan. Lan yapma ya, lan yapma ya. Hadi lan, 7 oldu lan. Hadi, hadi iki fark kaldı. Hadi, hadi, hadi. Hadi lan, iki tane kaldı. Hadi bir tane. Dur birini ben öldüreyim. İşte bu. GG. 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 Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Eğer benimle oynamak istiyorsanız sonları bu hafta sonları işte öğlenden sonra video çekiyorum arkadaşlar. Beni Hypixel ve bilgisayardan diyorum arkadaşlar. Hypixel ve LBSG. LBSG'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Mobilde LBSG'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Hypixel ve LBSG'de dolanıyorum genellikle. Yakında da Enes kendi serverını açmayı düşünüyor arkadaşlar. Umarım açar. Bir tane ufak bilgisayar aldı. Kart büyüklüğünde, kredi kartı büyüklüğünde çok güzel bir bilgisayar. 512 RAM var. Onda bir server denemesi yapacak. Sizinle paylaşmayı düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Acayip İşler kanalına abone olmayı unutmayın. Ve peyorcady kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Prim değildir arkadaşlar. Ben sadece size abone oradaki güzel içerikleri takip etmeniz için söylüyorum. Zaten bizi sevenler mutlaka abone olacaktır arkadaşlar. Zaten bizi sevenler burada, herkes bizi seviyor. Bizi sevmeyen yok herhalde burada. Çünkü oyuntR'den ayrıldık. Bizi sevenler gelsin dedik. Bizi sevenler gelmişti büyük ihtimal. Kendinize bakın arkadaşlar. Bay bay.